Abim saz çalarken beni çok etkilerdi. Ben de merak saldım yaş ilerledikçe. O yüzden sanata da olan merakımdan dolayı bağlama tercih ettim.
Bizler Ziraat Bankası Spor Kulübü ailesi olarak her bir sporcumuzun özel olduğunu düşünüyoruz. Bu çocukların voleybolun dışında da farklı yetenekleri var. Kimisi bunu ortaya çıkartabilme imkanı buluyor. Kimisi gizli tutuyor. Kimisini tesadüfen görüyoruz. Bunlara, bu arkadaşlara o konularda destek sağlamaya çalışıyoruz. Bizim birinci önceliğimiz elbette ki Ziraat Bankası A takımına oyuncu yetiştirmek. Fakat sporun bir amaç değil, araç olduğu gerçeğini de hiçbir zaman sporcuların zihninden çıkarmamaya özen gösteriyoruz. Bu yönde sanatsal faaliyetleri olsun, akademik faaliyetleri olsun, sporcuları her zaman bu yönde desteklemeye çalışıyoruz. Çünkü hayatlarının geri kalanında voleybol dışında da yeteneklerini sürdürebilmeleri, onların hayatlarının geri kalanını kaliteli bir şekilde geçirebilmeleri için önemli bir konu. Ziraat Bankası Spor Kulübü uzun yıllardır altyapıya yatırım yapan bir kulüp. Türkiye'deki bütün gençlere, yetenekli, voleybola yeteneği olan gençlere kapısı açık olan bir kulüp. Bu bağlamda geçen sene bankamız ikinci bir salon inşaatı gerçekleştirdi. Altyapı, şu an içinde bulunduğumuz salon altyapının çalışmaları için tahsis edildi. Ayrıyeten altyapı için ikinci bir fitness salonu yapıldı. Bunun dışında altyapı sporcularının faydalandığı yatakhane, yemekhane ve ulaşım servis imkanları bulunmakta. Voleybola ve Türk gençlerine olan bu katkılarından dolayı yöneticilerimize, Ziraat Bankası ailesine ve Ziraat Bankası Spor Kulübü'ne teşekkürlerimi sunuyorum.